Merhaba arkadaşlar, evimize ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere blogumuz olan wasuberalles hakkında bilgi vereceğiz. Neden bu kanalı açtığımızı anlatacağız ve kendimizi tanıtacağız. Wasuberalles bir blog. Neler hakkında yazıyoruz biz?
Eğitim, kariyer, e, gezi ve yaşam hakkında yazıyoruz. Daha çok e, şu anda Almanya'da yaşadığımız için de genel olarak Almanya hakkında yazıyoruz. Bu şekilde deneyimlerimizi paylaşıyoruz ve başkalarına da e, iyisiyle kötüsüyle yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle böyle. Biz bunun dışında neler yapıyoruz? Sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. İşte yurt dışında, Almanya'da özellikle yüksek lisans başvurusu yapacağım. Neler gerekiyor? Ya da iş bulmak istiyorum. Nelere dikkat etmem gerekiyor? Gibi sorularınıza Instagram üzerinden cevap vermeye çalışıyoruz. Peki neden bu kanalı açmayı düşündük bugün?
Daha çok kişiye ulaşarak daha çok kişiye fayda sağlamak istiyoruz. E, blogumuzda da daha önce böyle bir talep gelmişti. YouTube kanalı açsanız çok güzel olmaz mı diye. Biz de dedik ki neden olmasın?
Hatta sistemler geliyordu. Neden YouTube kanalınız yok? Çok güzel yazılar yazıyorsunuz. Enerjiniz çok güzel. Neden neden bir YouTube kanalınız yok? Daha fazla kişiye ulaşabilirsiniz. Bunun sonucunda da bugün bu kanalı açmayı düşündük.
Peki wasuberalles ne demek? Wasuberalles her şey hakkında bir şeyler demek. Dolayısıyla her şeyi kapsayan bir isim.
Biraz da kendimizden bahsedelim.
Olur. Ee, ben Didem. Ee, bin dokuz yüz doksan bir İstanbul doğumluyum. Lise hayatımın sonuna kadar İstanbul'daydım. Sonra da Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazanarak Ankara'ya e, geldim. Ankara'da da e, iki bin on beş senesinde mezun oldum. Ve sonrasında da Bursa'da Bosch'ta çalışmaya başladım. Üretim mühendisi olarak çalıştım. Yaklaşık üç sene.
Ben neler yaptım? bin dokuz yüz doksan Ankara doğumluyum. Ee, liseye kadar mahallemdeki ilkokulda ve lisede okudum. Lise sonrasında da Hacettepe Otomotiv Mühendisliğini kazandım. Ee, bir yıl ara vererek kazandım açıkçası. Üniversite mezuniyeti sonrasında iki bin on beş yılında e, master için Almanya'ya geldim. iki bin on beş Ekim ayında master'a başladım ve sonrasında da bizim Almanya maceramız tam anlamıyla başlamış oldu. Tabii bu arada neden Almanya sorusu çok geldiği için buna küçük bir değinelim istiyoruz. Neden Almanya'ya geldik biz ya da ilk başta nasıl geldik biz Almanya'ya?
Lisansımız boyunca aslında Almanya'ya gelme şansımız oldu bizim. Ee, ben Erasmus öğrenim hareketliliğiyle geldim. Ee, iki bin on üç senesiydi. Sonra da e, tekrardan kendime bir staj buldum burada. Ve altı ayda öyle bir staj yaptım. Toplamda bir sene Almanya'da kaldım. iki bin on üç sonu, iki bin on dört yarısı. <laughs>
Ee, Didem Almanya'dayken e, iki bin on dört senesinde ben de Erasmus staj hareketliliğiyle Almanya'ya geldim. Burada dört aylık bir e, staj yaptım. Sonrasında Türkiye'ye döndüm ve iki bin on beş yılında mezun oldum ben de. Ve bu, bu arada o iki bin on dörtteki iki bin on üç iki bin on dört arasındaki Almanya maceramız bize Almanya'yı sevdirdi açıkçası. Yaşam şartları olsun, yaşam kalitesi olsun. Sonrasında da o yüzden mezun olur olmaz imkanım varken Almanya'da yüksek lisansa geldim.
Daha kolay adapte olabileceğimizi düşündük açıkçası. İkimizin de deneyiminin olmuş olması bizi cezbetti. Almanya'yı tercih etmemizin bir diğer sebebi ise Türkiye'ye yakınlığıydı.
Evet, Türkiye'ye İstanbul'a iki iki buçuk saat, e, Ankara'ya üç saat mesafede e, ve e, istediğimiz zaman ailemizin yanında olabilme imkanımız var. E, bu yüzden de e, Almanya bizim için cazip bir seçenek oldu. Şu anda da yaklaşık iki iki buçuk senedir Stuttgart'ta yaşıyoruz. iki bin on beş yılında buraya e, master'a geldikten sonra iki bin on yedi yılı Ağustos ayında mezun olarak e, iş aramaya başladım. iki bin on yedi yılının Eylül'ünde, Eylül sonunda işe ba-, çalışmaya başladım. Sonrasında da iki bin on sekiz yılında iş değiştirdim ve iki bin on sekiz yılında Temmuz ayında evlenerek Didem'i de buraya getirmenin sürecine başladık açıkçası.
Evlendikten sonra da ben de eşimden ayrıldım ve aile birleşimi vizesini kullanarak Almanya'ya geldim.
Ee, açıkçası bu süreçte benim mavi kartım olduğu için Didem'in Almanca dil belgesi göstermesine gerek kalmadı. Ee, ve geldikten sonra da burada çok fazla bir zorluk çekmedi açıkçası. Ee, bürokratik işlemler nedeniyle. Açıkçası yaklaşık iki aylık bir süre sonunda Didem'in vizesi çıktı ve buraya geldi.
Vizem çıkmıştı. Evet. Buraya geldikten sonra master başvuruları yaptım. Kasım ve Aralık ayı boyunca e, yüksek lisans yapabilmek için başvurular yaptım. Üç üniversiteye başvurdum ve sonra da e, bu üniversitelerin yanıtları Ocak, Şubat gibi geldi. Ocak ayında gelen Münih Teknik Üniversitesi benim en gönlümde yatan e, programa sahipti. O yüzden bu e, teklifi kabul ettim. Ve Nisan ayında dönemim başladı.
Evet. Ee, şu anda Didem üçüncü dönemini bitirdi. dördüncü dönemi içinde. Ee, ben de Bosch'ta sistem mühendisi olarak, sistem mimarı olarak çalışmaya devam ediyorum.
Hangi programda yüksek lisans yaptığımı söylemeyi unutmuşum. E, Management and Technology diye geçiyor programımın adı.
E, bu daha çok kompakt bir program. Daha sonrasında belki bununla ilgili de video çekebiliriz. Nasıl bir program olduğu ile ilgili.
Evet.
Ama genel olarak şöyle söyleyebilirim. Farklı alanlarda özelleşmenizi sağlayan yönetim ve teknoloji üzerine odaklanmış bir program.
Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ocak ayı gibi de Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans programıma başladım. Kabul aldım. <laughs>
<laughs> Yalan söyleniyor.
Evet. <laughs> Yakaladım.
Ee, maalesef seçenek oldu.
Aa.
Playback mi yaptın sen burada?
Evet, niye yaptım bilmiyorum. Dört dediniz, hoşuma gitti.
Ee,
Ama keseceğimiz bir yerde orada.
yok, keseceğimiz bir yer değil bence. Kesmeyiz ya orayı. Kesen miyiz bir? Kesmeyiz.
<laughs> Kestiler. <laughs> Yaptık.